Evet arkadaşlar, bugün romanlarla psikoloji okumasında Irvin Yalom'un Nietzsche Ağladığında isimli eserini değerlendireceğiz. Irvin Yalom'un ailesinin kökeni Rusya'da ama Amerika'ya göç ediyor. Tabii ailenin Rusya'da olması ve aslında Rus edebiyatının da güçlü tarafları kendisini bayağı etkiliyor. Gelecekte meslek olarak tıp fakültesi, branş olarak da psikiyatriyi seçiyor ama kafasında Tolstoy ve Dostoyevski her zaman hakim bir güç. Onları anlamak istiyor. Hatta bir takım romanlar ortaya koymak istiyor. Mesleğiyle de bunu gayet güzel bir şekilde başarmaya çalışıyor. Nietzsche ağladığında işte kimileri felsefi roman diyor, işte kimileri biraz biyografik roman filan diyorlar ama ben bunu psikolojik roman diye adlandırıyorum. Psikolojik bir romanla karşı karşıyayız. Karakterlerin hepsi gerçek karakter aslında. Hemen hemen. Belki araya katılan çok yandan karakterler vardır. Ama karakterlerin bu şekliyle bir araya gelmesi bir kurgu. Tabii karakterlerden bazılarının birbiriyle teması var fakat tamamen bu şekliyle bir araya gelmesi kurgu. Psikanalizin doğuşunu görüyoruz. Doktor Breuer ve Freud üzerinden. Leo Salome'yi görüyoruz ki daha sonra bu da psikanalizle ilgili çalışmalar yapacaktır. Nietzsche zaten hepimiz biliyoruz Nietzsche'nin kim olduğunu. Dörtlü bir örgü düşünelim burada. Doktor Breuer, Louis veya Leo Salome, Freud, Nietzsche. Aslında daha da ikileştirirsek Doktor Breuer'le Nietzsche'nin etkileşimi. Peki nedir? Modern insanın en önemli dramı efendim. Nedir bu dram? Umutsuzluk. Evet, romanımızın aslında ana teması umutsuzluk. Bu umutsuzluğa karşı ne yapmak lazım? İşte burada orta yaş krizi eşliğinde Doktor Breuer'ın özellikle orta yaş krizi yaşadığını da anlıyoruz. Varoluşunu sorguladığını da anlıyoruz. Hayatına daha yeni bir yapı, yeni bir şekil, biraz da ıskaladığı duygusuyla bir şeyleri yeniden yaşama arzusunun ön plana çıktığı bir dönemde Berta ile olan o duygusal ilişkisinin bir şekliyle sonlandığı zamanda karşısına Salome çıkıyor, etkileniyor ondan. Ama Salome öyle erkekleri etkilese de kendisinin bir erkekten etkilenip de onunla izdivaç yapma gibi, evlenme gibi fikirleri olan bir hanım değil. Salome gerçek bir karakter ve onunla ilgili de aslında çeşitli eserler yazıldı. Bildiğim kadarıyla bir filmi de çekildi. Merak edenler izleyebilir. Tam Berta'yı unutma ya da Berta'dan ayrılma zamanında Salome ile bir araya gelmesi Doktor Breuer'ü biraz etkiliyor, doğal olarak etkiliyor. Berta da etkileyici bir kadın. Ama Berta'nın niyeti belki kendi güzelliğini, belki de dişiliğini kullanarak Nietzsche'nin iyileşmesini sağlamak. Ama nasıl sağlayacak bu iyileşmeyi? Öyle bir şey ki Nietzsche normalde bunu kabul etmez. O zaman sanki tesadüfen bir araya gelecekler. Sanki işte tesadüfen o onun hastası olacak, o olayı bilmeyecek gibi bir kurgu üzerinden diyor. Zor bir şey ama Doktor Breuer bunu kabul ediyor. Neticede Nietzsche ile karşılaşıyorlar. İlk muayeneye geliyor. Her ne kadar yavaş yavaş Doktor Breuer Nietzsche'ye O fizyolojik, nörolojik durumların ötesinde bazı psikolojik sorular sorsa ilk planda Nietzsche kendini kapatıyor, kızıyor. Yani hayır bu değil, benim konum bu değil demeye getiriyor ama zamanla bazı sorunları aşıyorlar. Bu sefer bir başka yola gidiyorlar. Diyor ki Doktor Breuer, sen beni iyileştir. Aslında bunu dediği zaman kafasında Nietzsche'yi iyileştirme arzusu var. İlk zamanlarda roman içerisinde gördüğümüz kadarıyla Nietzsche'nin bazı sözlerine, bazı davranışlarına tepki gösterse de içten içe, belki dıştan onu kaybetmemek için açık bir tepki koymuyor. Zamanla gerçekten de Nietzsche bunun doktoru olmaya başlıyor. Neticede ilerleyen süreçte orta yaş krizinde hayatın anlamı ve varoluş sorunlarıyla yüzleşiyor. Burada tabii ara ara giren Sigmund Freud, en baştan itibaren zaman zaman giren Sigmund Freud'un bir hipnoz tekniğiyle o arzularını ifşa ediyor ve normalleşiyor. Ne görüyoruz biz bu romanda? Aslında birkaç husus içe girmiş. Psikanalizin doğuşunu görüyoruz. Baca temizleme deniyor o zaman. Bir psikanalizin. Rüyaların psikanalizde merkezi bir form ya da rol ya da işte bilinç dışına uzanan kral yolu olduğunu görüyoruz. Orta yaş krizini görüyoruz. Varoluşsal sıkıntıları görüyoruz. Anlam arayışlarını görüyoruz. Gerçekten de Yalom kendisi de bir varoluşçu aslında bir açıdan baktığımızda. Roman bize birçok şey söylüyor. Huzurlu insan olmanın, anlamlı insan olmanın, varoluşunu kavramış bir insan olmanın değerini gösteriyor. Aslında bir şekliyle rahmetli Doğan Cüceloğlu'nu da hatırlayarak bitireyim. Bizim kendimiz için bir savaşçı olmamızı öneriyor.